Güncel cevap vereceğim. Arkadaşlar bugüne kadar toplam belediyemizden elli sekiz kişi ayrılmış. Son bir yılda. Ayrılan sayı elli sekiz. kırk dört kişi işe alınmış. Daha az alınmış. Bunun, bu kırk dördün yirmi üç tanesi, yirmi üç kişisi temizlik işten alınmış zaten. İşte iki tane işletme işlek alınmış. Muhtemelen usta almışız. Park bahçeleri alınmış. beş kişi. Fen işleri alınmış bir kişi. Bunun yanında on beş personelimiz emekli olmuş. Yani bu elli sekizin on beşi emekli olmuş. Yazabilirsiniz. yirmi bir kişi ikale yöntemi dediğimiz anlaşmalı şekilde işten ayrılmış. Ben ayrılmak istiyorum demiş. Biz de karşılıklı protokollerle yasal mevzuat gereği tazminatını vermiş, işten ayrılmış. İki kişi disiplin kurulu kararıyla işten çıkartılmış. İki kişi. Beş kişi kendi istifa etmiş. Tutukluluk hali beş kişi var. Devamsızlıktan yedi kişi atılmış. Devamsızlıktan. Adam işe giriyor, üç gün işe gelmiyor. Geliyor, beş gün daha gelmiyor. Bu tabii sürdürülebilir değil. Böyle olmuş. Yani işin günün sonunda elli sekiz kişi ayrılmış, kırk dört kişi istihdam edilmiş. Tabii ihtiyaç oldukça da özellikle daha çok saha işi, park bahçeler, fen işleri, temizlik gibi birimlerimize personel istihdamına devam edeceğiz. Ee, bunu da buradan bilgilendirmiş oldum. Evet. Teşekkür ediyorum.